Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Trabzonspor tabii genelde tüm kulüplerde olduğu gibi içerideki oyuncuların ya revizesi ya yenilenmesi, güncellenmesi, bir de dışarıdan transferlerin yapılması gibi önemli bir işlev üstlenmiş durumda. Çünkü önümüzdeki sezon, yani yeni başlayacak sezonda Trabzonspor şampiyon olmaktan başka hiçbir ihtimali düşünmüyor. Şampiyon olmayı ilk hedef olarak önüne koymuş vaziyette. Nitekim bunun sonucu, dikkat ederseniz Abdullah Avcı, genç oyuncular elimde var ama tecrübeli oyuncularla şampiyonluk yolunda gidiliyor. Onun için ben de tecrübeli oyunculara gideceğim dedi. Gervinho ve Bruno Peres örneğinde olduğu gibi onların yerine ya da yanına, yerine demiyorum özür dilerim, yanına yine tecrübeli oyuncular katarak yola devam edeceğim düşüncesinde. Bu konu biraz eleştiri konusu da oldu. Hoca neden böyle bir yola başvuruyor diye, ama hoca da bu şekilde açıklıyor. Tecrübeli oyuncu olmadan şampiyonluk hedefine yürümek çok kolay değil düşüncesinde. Hemen neler var e, listemizde, onları sizlerle paylaşayım. Gerçekten e, Uğurcan için çok önemli bir teklif ve bu teklif kafaları biraz karıştırdı ama karşılığında çok önemli bir getirisi olacak. Sol bek arayışlarında bir dünya yıldızına yolu çıktı Trabzonspor'un. Bu da gerçekten çok önemli ve yine e, Avrupa'da çok gözde bir oyuncu, gerçekten çok önemli bir oyuncu. Orta alanda Trabzonspor'un liderliği için görüşmeler yapılıyor. Orta alan liderliği için bu oyuncunun transferinde de mesafe kat edilmesi için özel bir seyahat başladı <clears throat> diyebiliriz. Bu noktada tabii bir yine bir sol bek var ki o da çok özel bir oyuncu. O sol bekin eğer birkaç oyuncu var gündemde, onlar olmazsa bu oyuncu dediğimiz oyuncu Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yıllardır ısrarla istediği oyuncu şimdi Trabzonspor'un gündeminde, bunu da söyleyebiliriz. Ve tabii o beklenen haber, herkesin beklediği bir haber var. Sorloth haberi. Sörloth'la ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi sırayla biraz gidelim. Öncelikle içeride neler oluyor onlara bakarak yürüyelim. Sonrasında da dış transferdeki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışalım. Şimdi içeride neler oluyor? İçeride Trabzonspor öncelikle üç nokta üç milyon euroluk bir tasarruf sağladı. Bunu söyleyebiliriz. Nasıl tasarruf sağladı? Şöyle sağladı. Kamil Ahmet, Marlon, Afobe, Louis Baker ve Hüseyini ile vedalaştığını açıkladı. Bu oyuncuların toplam maliyeti üç nokta üç milyon euro. Yani Trabzonspor'un maaş bütçesinde üç nokta üç milyon euroluk Bir kolaylık ortaya çıktı diyebiliriz. Ha bu arada tabii hemen paylaşalım. Marlon için Giresunspor devreye girdi. Hemen Trabzon'dan Giresun'a çok yakın ama olur mu bilmiyoruz. Çünkü Marlon'un dört yüz seksen bin euro kazandığını biliyoruz. Bir de bonservisi var ki acaba tekrar kiralanma olur mu yoksa bonservis e, konusu devreye girer mi onu bilmiyoruz. Ama dört yüz seksen bin euro kazandığı gerçeğini söyleyebiliriz. Bu arada çok çarpıcı bir iddia var. Yani bu iddia e, açıkçası biraz da hani Abdullah Avcı'yı üzer mi bilmiyorum. Çünkü bu kararından dolayı acaba yanlış yaptım diye düşünür mü bilmiyoruz. E, Kamil Ahmet için Beşiktaş devreye girdi. Bonservisi elinde, bedava bir oyuncu. Kamil Ahmet'i alabiliriz e, düşüncesinde Beşiktaş. Alırsa bir alternatif oyuncu olarak hiç de kötü bir e, durum olmaz. Çünkü orta saha, sağ bek alternatiflerini oluşturan bir oyuncu. E, bedava bir oyuncu bu manada, bir de kazandığı rakam da üç milyon T L kazanıyor ki bu gerçekten çok da e, ciddi bir rakam değil. Trabzonspor'un bu noktada Kamil Ahmet'i bırakması yani bana biraz da garip geldi açıkçası. Yani rakamı da çok yüksek değil ama sonuçta hocanın düşüncesine saygı duymak lazım. Şöyle ki orada Bruno Peres var, arkasında Serkan Asan var. Gerektiğinde ben Hüseyin Türkmen'i de orada kullanıyorum düşüncesiyle serbest bıraktı. Ama Kamil Ahmet'in de Beşiktaş yolculuğu konusunda birkaç bilgi vermek istedim size. Olursa çok şaşırmam. Beşiktaş'a yararlı olur mu? Evet, zamanı geldiğinde yararlı olacaktır diye de düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Neler var yine iç, e, içeride neler oldu onları söyleyelim. Abdülkadir Parmak transferde söyleyeceğim. O sol bek ve Uğurcan'la ilgili gelişmeler gerçekten çok e, çarpıcı. Onları vurgulayacağım. Uğurcan'ın yerine kaleci de belirlendi. Mesafe kat ediliyor. O noktalarda söyleyeceğim cümleler var. Ayrıca orta alan lideri olarak eğer Karagümrüklü oyuncu gelmezse biz onu alırız. O daha büyük bir yıldız diye düşündüğü Trabzonspor'un oyuncu var. Abdülkadir Parmak'ın affedildiğini söyleyebiliriz. Yönetim hem bizden hem de hocasından e, özür diledi. Abdülkadir Parmak bizimle dediler. Bence de doğru yolu buldular. Evet, oyuncu da bundan sonra bu tür hatalar yapmaz diye düşünüyorum artık, öyle söyleyebiliriz. E, bunun dışında içeriden yine devam edelim. E, Djaniny, Al Nasr kulübü ya da El Nasr kulübü e, Djaniny ile çok ciddi bir şekilde ilgileniyor ve e, Djaniny'ye Trabzonspor fiyatı belirlemiş vaziyette. Diyor ki bonservisi sekiz milyon euro. Getirirseniz verelim. Biliyorsunuz devre arasında yedi milyon euroyu görmüştü. Şimdi sekiz milyon euro istiyor Trabzonspor. Bu parayı görür mü? Bence de görebilir. Ee, çok da e, yedi ile sekiz arasında çok büyük bir farklılık yok. Yani orası için de, yani Arap coğrafyası için de çok spektaküler, yani görsel oyunu süsleyen bir oyuncu olduğu için olabilir. Peki başka e, kimler var? Ekuban konusu var. Ekuban konusunu da size açalım. Trabzonspor açıkçası Ekuban'a yol vermek istiyor. Yani yolunu açmak istiyor diyeyim. Gönderme çabası değil de yolunu açmak istiyor. E, biliyorsunuz Trabzonspor'a bir milyon euro gibi çok e, mütevazı bir ücretle gelmişti. E, kendisine Celtic altı milyon euro teklif etti. Trabzonspor cazip bulmadı şu anda yani bu teklifi. Tabii bunlar masa üstünde konuşulan, yani kağıt üzerindekiler değil de masa üzerinde konuşulanlar. E, Trabzonspor'un hedefi on milyon euro diye bir açıklama var. Çünkü oyuncuya birkaç tane daha talip var. Fiorentina istiyor, Sampdoria istiyor, Saint-Étienne istiyor ama ben o fiyatları göreceğini düşünmüyorum. Eğer Celtic altı milyon euroda e, kararlıysa ve istekliyse bence altı milyon euro e, gerçekten de çok önemli bir ücret, gitmesi için yeterli bir ücret diye düşünüyorum. Trabzonspor o parayı görürse, yani kağıt üzerinde görürse sanıyorum e, Ekuban'ı verebilir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. E, yani genel anlamda e, bir iç içerideki yapıyı toparladık. Dışarıya doğru dönelim. Önce isterseniz e, kaleci noktasından başlayalım. E, kaleci konusunda e, transfer edilecekten başlayalım isterseniz. Mert Günok'la e, görüşmeler sürüyor. iki yıllık sözleşmesi var. Beşiktaş da çok istiyor oyuncuyu. Onun için e, orada bir ciddi sıkıntı var ama Abdullah Avcı avantajı oyuncunun e, bir anlamda nereye yakın olduğunu gösteriyor? Tamamen Trabzonspor'a yakın olduğunu gösteriyor. Peki ne oldu yani Uğurcan gidiyor da mı e, Mert Günok geliyor diye söyleyebilirsiniz. Evet, Uğurcan gidiyor. Şimdi Uğurcan için pazarlıklar başladı. Gerçekten çok ilginç pazarlıklar var masada, onları söyleyebiliriz. Bunların en çarpıcı olanından bas, başlayalım isterseniz. En çarpıcı olanından Monaco istiyor Uğurcan'ı ve masaya da birkaç tane teklif koyuyor. Şimdi o teklifleri konuşacağız ki bir tanesi çok enteresan. Bayağı bir gündem e, oluşturdu Türkiye'de de, onu söyleyebiliriz. Nedir bu? Diyorlar ki on iki milyon euro verelim, bir de size Onyekuru'yu verelim. Şimdi bu teklif iki yönden kabul görmedi. Onyekuru'nun bonservisini Galatasaray alacak olsa zaten dört milyon üç yüz elli bin euroyu alıyor. on iki artı dört, on altı, on altı buçuk. Bu Trabzonspor'un Uğurcan için biçtiği değerin altında yirmi milyon euroları düşünüyor e, Trabzonspor. Bu manada baktığımızda aşağıda bir. İkincisi, daha önemlisi, Gervinho sol kanat oynuyor.
Nwakaeme sol kanat oynuyor. Üçüncü bir sol kanat oyuncusu çok da sıcak bakılacak bir durum değil. Ancak fiyatlarda farklılıklar oluşursa ha o zaman iş farklı bir boyuta gelebilir. Çünkü Gervinho'yu farklı kullanabilme şansınız var. Sağ kanada, forvet arkasına da kullanabilirsiniz. Dolayısıyla o düşünülebilir. Ama Trabzonspor'un ilk planda bu teklife sıcak bakmadığını söyleyebiliriz. Peki e, neye sıcak bakıyor Trabzonspor? Zaten diyor ki yirmi milyon euro artı ikinci satıştan yüzde yirmi beş istiyoruz. Varsa e, böyle bir teklif hemen e, değerlendirebiliriz diyorlar. Fakat bu arada çok e, tabii Trabzonspor'un sol bek e, arayışının ne kadar yoğun olduğunu bildiğimiz için e, söyleyeceğimiz bir cümle var. Bu arada Trabzonspor Monaco'da, Monaco'daki duruma bir bakıyor. Bir sol bek, önemli bir sol bek, yirmi dört yaşında e, Fode Toure, e, önemli bir sol bek. Sol bek o zaman şöyle söylüyor Trabzonspor. Diyor ki on beş milyon euro verin, e, Fode Bayo Toure'yi de verin, o zaman düşünebiliriz e, diyor. yirmi dört yaşında, bu sezon e, yirmi dokuz maç oynadı. beş asisti var. E, ilk on birde on bir maç e, ilk on birde başlayan bir oyuncu ve iki yüz, iki bin yirmi üçe kadar da sözleşmesi olduğu için e, belki e, alınması konusunda e, bir handikap e, olacak. Ama diyor ki Uğurcan'ı istiyorsanız bize de işte böylesine Toure gibi önemli bir oyuncuyu vermeniz lazım. İşte o zaman on beş artı bak çok dengeleniyor. Çünkü oyuncunun Transfermarkt verilerine göre değeri altı buçuk milyon euro. Demek ki rakam mantıken yerli yerine oturuyor. Yani altı buçuk demeyin, beş deyin. İşte on beş artı beş yirmiye denk düşüyor. Yani Uğurcan konusunda Monaco'yla çok ciddi seçeneklerde pazarlıklar sürdüğünü söyleyebiliriz. Tabii Trabzonspor'un özellikle sol bek arayışının ne kadar yoğun olduğunu vurguluyoruz. Sol bek konusuna isterseniz devam edelim. Bu arada sol bek konusunda e, Birger Meling ile ilgili e, anlaşmazlık devam ediyor. Keza Umut Meraş'la ilgili pazarlıklar da devam ediyor. Anlaşmazlıktan kastım şu: Nîmes üç milyon euro istiyor. Trabzonspor bir buçuk milyon euro veriyor bonservisine. Keza benzer bir durumda Umut Meraş için geçerli. O da iki milyon euro bonservisine isteniyor. Yani Trabzonspor bu rakamları vermek istemiyor. Ama Trabzonspor öte yandan bir an önce de kamp kadrosunu kurmak istiyor. İşte tam böyle bir e, süreç devam ederken Ee, özellikle işte Monaco'daki Toure gündeme geldi. Birgen Meling, Umut Meraş derken çok enteresan bir ismin gündeme geldiğini, daha doğrusu Trabzonspor'a önerildiğini gördük. E, o isim de e, Asamoah. Gerçekten e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yıllarca almak için uğraştığı bir oyuncuyu teklif ettiler. Sözleşmesi bitiyor. Öyle yaşlı bir oyuncu da değil, çok kariyerli bir oyuncu. otuz iki yaşında, bu sezon Cagliari'de oynadı ama dokuz maç oynayabildi.
Yani yeni bir meydan okuma için çok değerli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Az önce de söylediğim gibi hem Fenerbahçe'de hem de Galatasaray'da oynaması için gerçekten çok büyük bir mücadele verildi. Şimdi önerildi. Asamoah bir anda bütün bu planları değiştirebilir. Ee, onu söyleyebiliriz. Planlar değişebilir. O manada baktığımızda özel bir oyuncu olduğunu vurgulamam gerekiyor. Zaten e, yani Avrupa basını takip eden herkes çok yakından tanıyor diye düşünüyorum. Şimdi santrofor bölgesine gelelim ki oradaki e, durum nedir? Koita'yı bekliyoruz. Zaten bir iki gün içerisinde Koita'nın ama alternatif santrofor olarak diye düşünüyoruz. Cornelius'ta son durumu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, Cornelius e, iki buçuk milyon euro istiyor. bir sekiz veriyor Trabzonspor. Onun ötesinde bonservis ücretinde de anlaşmazlık var. Aşağı yukarı beş milyon euro e, istiyor bonservis ücreti için kulübü ama Trabzonspor bu rakamı vermek istemiyor. Sanıyorum üç milyon eurolar civarında olursa anlaşılabilecekmiş gibi görünüyor. Şimdi e, Sörloth konusundaki bilgileri de verelim. Sörloth'u e, Leipzig'in yeni teknik direktörü Jesse Marsch istemiyor. Yani daha doğrusu dört santroforum olacak, onun arasına giremeyebilir diyor. Yani henüz net değil ama giremeyebilir diyor. Kicker'a göre de Trabzonspor Sörloth'a en yakın e, takım e, görüntüsünde, öyle düşünüyorlar. Çünkü zaten biliyorsunuz Trabzonspor evet demeden herhangi bir kulübe gitme ihtimali olmadığı gerçeğini de vurgulayalım. Ve gelelim son haberimize, daha fazla uzatmadan Marek Hamšík konusundaki gelişmelere. Marek Hamšík biliyorsunuz otuz üç yaşında ve Avrupa'nın çok önemli yıldızlarından biri, çok önemli takımlarda forma giymiş bir isim. Göteborg'da oynuyor. otuz Ağustos'ta sözleşmesinin bitmesi en büyük handikap demiştim. İşte o otuz Ağustos sözleşmesini ortadan kaldırmak için Trabzonspor bir Göteborg seferi yapacak ve daha erken alıp orta alandaki hani Sosa'nın yaptığı liderliği Hamšík'e vermek istiyor. Bakalım e, Marek Hamšík e, transferinde ne kadar sonuca ulaşabilecek Trabzonspor, bunu biz de gözlemleyeceğiz. Evet, Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Futbol dolu günlerle kalın.